Arkadaşlar merhaba, Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle aramızda bir ilişki başlayacak mı? Duygularını itiraf edecek mi? Ya da ilişkimize yeniden bir yön verebilecek mi? İlişkimize bir şans daha var mı? Açılımı gerçekleştirelim istedim. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum. Siz keyif almaya bakın. Önemli ve değerli olan sizsiniz arkadaşlar. Bunu aklınızdan sakın çıkarmayın, olur mu? Lütfen hayatın merkezinde siz olun. Kendinizi kimse için yıpratmayın. Kendinizi kimse için üzmeyin. Hayat ıskalanmayacak kadar kısa ve güzel. Bunu sakın unutmayın. Şimdi destelerimizi ayırmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. <clears throat> Ben ikinci destemizi şöyle kenara ayırıyorum. İlk destemizle açılıma geçelim. Şimdi arkadaşlar bütün gruplarımıza hitap ettiği için ben özellikle şu gruba hitap ediyor diyemeyeceğim. Kartlara şöyle bir göz gezdiriyorum. Sizin canınız çok yanmış. Bu insan sizinle gelip doğru düzgün konuşamamış bile içinde aşk olduğu halde. Duygusal kayıplar yaşamışsınız. O kendini yeterli görememiş, o dengeyi kuramamış, bir türlü o dengeyi sağlayamamış. Siz artık daha dik duruyorsunuz. İkinci bir şans vereceksiniz ancak biraz daha dikkatli olun derim. Yine böyle duygularını belli etmeyen, soğuk, arkadan iş çeviren bir insan gibi karşınıza gelebilir. Yani size hiçbir şey yokmuş gibi de konuşabilir. Ama çektiğiniz sıkıntılar son buluyor. Bu insan geldiğinde siz onu açacaksınız konuşmalarınızla. Siz onu gerçek yüzünü ortaya çıkartacaksınız. Bunun biraz zamanı var. Bu biraz Ağustos ayını bulur gibi geliyor bana. Çünkü çok ağır ilerleyen bir insan. Daha henüz kendisine dahi itiraf edemediği bazı sıkıntıları olan, bazı çıkmazları olan, egosu çok yüksek birisi. Ama siz ona ikinci bir şansı vereceksiniz.
Burada aslında size bir mesaj var. Sevdiğim, fiziksel olarak ayrı olabiliriz ama ruhlarımız hep birlikte. Aşk için, aşk yükselişte ve tam da bu zamanda. Hiçbir şey kayıp değil. Bugünlerde birbirinizi daha çok düşünüyor. Bugünlerde birbirinizle belki de telepati yoluyla, rüyalar yoluyla daha çok konuşuyor bile olabilirsiniz. Gerçek anlamda iletişim kurmadığınız halde. Ama ben aradaki bağın güçlü bir bağ olduğunu, biraz karmik bir bağ olabilir bu arkadaşlar. Tam böyle ruh eşi bağlantısı diyemem. Ama karmik bir partner olabilir. Bu yüzden de bu kadar sizi zorlayıcı davranabilir. Bu yüzden de siz bu kadar yıpranmış olabilirsiniz. Ama aradaki bağ güçlü bir bağ. Bir araya geldiğiniz zaman siz de bunu hissedecek ve göreceksiniz. Aynı şekilde aklınızdaki insan da bunun farkına varacak. Toparlayacak olursak açılımı, aklınızdaki insan o dengeyi kurmak isteyecek. Ancak bu Ağustos ayını bulabilir. Çünkü çok ağır ilerleyen, kendi yaralarını, kendi yetersizliklerini düzenlemeye çalışan bir yapısı var. Kendi duygusal kayıplarını onarmak isteyen bir yapısı var. Çünkü karşınızda güçlü görünmek istiyor. Sizi çok yormuş, aldatmış olabilir, kandırmış olabilir. Bir iyi davranmış, bir kötü davranmış, o dengesizliklerini ortaya koymuş olabilir ve siz gerçekten yara almışsınız. Ama bugünlerde siz de o kadar dik duruyorsunuz ki ne istediğini bilen, gerçek anlamda kimseye tamah etmeyen bir durumdasınız. Bu çok güzel bir şey çünkü özgüveniniz ne kadar yüksek olursa karşı tarafa o kadar kendinizi net ifade edebilirsiniz. Aldığınız gönül yarası iyileşecek, hiç merak etmeyin, netlik kazanacak ama dediğim gibi bu Ağustos ayını bulur. <clears throat> Yeniden bir araya gelinecek ve bu şansı siz vereceksiniz diyor kartlar. Gelelim ikinci destemize. Şöyle şunları ayıralım. Bakalım ikinci deste bize neler anlatacak.
İkinci desteğe baktığım zaman bir araya gelme potansiyelini çok da mümkün göremiyorum arkadaşlar. Neden derseniz bu biraz imkansız aşk gibi. Her iki tarafta da tükenmişlik var. Her iki tarafta da yorgunluk var. Siz boşuna hayal kuruyorum diyorsunuz ve artık beklemek istemiyorsunuz ki zaten hak etmiyorsunuz. Çünkü aşktan yeteri kadar yarınızı almışsınız. Öteki taraftan başka biri daha acı çekiyor bu ilişki içerisinde. Dediğim gibi bu bir yasak aşk olabilir. Kuvvetle muhtemel. O yüzden de her iki tarafında eli kolu bağlı. Siz kendinize güvenin sadece, bağımlılık geliştirmeyin. Şu an aranızda herhangi bir iletişim yok. Her şey akışta ilerliyor. Ama Eylül ayına doğru size gerçek aşk gelecek arkadaşlar. Gerçek bir aşk. Ama bu gerçek aşk ne zaman gelecek? Bu gerçek aşk su grubundan olabilir. Tanıdığınız, bildiğiniz, arkadaş ortamından tanışabilirsiniz. Ortak arkadaşlarınız tanıştırabilirler ama Eylül ayında siz gerçek aşkla karşılaşacaksınız diyor kartlar bana. Bu nasıl olacak? Bu kendinize güvenmeyi öğrendiğiniz zaman, kendi dönüşümünüzü tamamladığınız zaman ve kabullendiğiniz zaman, şu an içinde bulunduğunuz durumu kabullendiğiniz zaman hayatınız bile otomatik olarak değişecek. Eğer bağımlılık geliştirmeye devam ederseniz zaten önünüzü göremeyecek durumda olursunuz. Belki de bu gerçek aşk fırsatını kaçırırsınız. Tabii ki karar sizin. İkinci deste için de çok güzel şeyler söylemek isterdim ama ikinci destenin güzel yanı gerçek aşkın gelme potansiyelinin yüksek olduğu. Dilerim hayatınızda gerçek bir aşk olur. Sizi anlar, siz onu anlarsınız. Hatta konuşmadan bile anlaşabileceğiniz bir insan çıkar karşınıza. Ne yapalım? Niyetlerimizi tutalım mı arkadaşlar? Hadi bir de niyet kartı seçelim.
Şöyle 3 tane niyet koydum. Odaklanın, seçin. Cesaret. Bu niyetiniz hakkında ben biraz sizi çekingen hissettim arkadaşlar. Sanki adım atmaya da bu niyetiniz ile ilgili atılımlar yapmaya da korkuyorsunuz. Başarısız olmaktan. İş olabilir, aşk olabilir. Konunuz her neyse atılım yapmaktan korktuğunuz, bir türlü cesaretinizi toplayıp da kararınızı netleştiremediğiniz bir niyet olduğunu düşünüyorum ben. Ama öyle değil. İçimden gelen ses bu ayın 25'inde, önümüzdeki hafta, bir hafta içerisinde hatta bu niyetinizle ilgili bir destek alacağınız ve sizi yüreklendirecek bazı gelişmelerin karşınıza çıkacağı. İkinci niyete bakalım. Keyifli zamanlar sizi bekliyor arkadaşlar. İçinde bulunduğunuz dar boğazdan çıkıyorsunuz nihayet. Hani önünüzü göremediğiniz bir tünelin içindeydiniz ya, artık o tünelin sonuna gelmiş bulunuyorsunuz. Burada da çok yakın bir zamanda sizin ben elinize para geçeceğini düşünüyorum. Sizi rahatlatacak miktarda beklediğiniz bir yerden olabilir bu. Niyetinizle alakalı olarak gerçekleştirmeyi düşündüğünüz bir şeyleri harekete geçireceksiniz. İş odaklı olduğuna inanıyorum daha çok. İş odaklı bir terfi söz konusu ve bu terfinizi de yakında alacaksınız. Taş koymaya çalışanlar olabilir önünüze ama bunda başarılı olamayacaklar ve sizi çok keyifli zamanlar bekliyor. Bu yakın süreçte. Dönüşüm kartı. Siz dönüşürseniz niyetiniz de dönüşerek size gelecek arkadaşlar. Takıntılı bir şekilde niyetinize odaklanıp onu bağımlılık haline getirmeyin. Mutlaka olmak zorunda. Olmazsa ben yaşayamam. Bu olmazsa hayatın sonu. Böyle düşündüğünüz bir dilekse şayet lütfen bundan vazgeçin. Çünkü bu size de zarar veriyor. Sizin önünüzü görmenize, hatta önünüze çıkacak fırsatları görebilmenizi de etkiliyor.
Eğer siz bu dönüşümü kabul ederseniz önünüze açılacak kapıda iki tane seçeneğiniz olacak. Ve siz o seçenekleri daha net görüp kendiniz adına çok güzel kararlar alacaksınız. Benim gördüklerim ve hissettiklerim bunlardı. Umarım sizler en güzellerini yaşarsınız. Hak ediyorsunuz. Ben hepinizi çok seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin, olur mu? Kendinizi sevmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.